Hepinize merhaba arkadaşlar. Kömür Prenses'e sürpriz bir oda baskını yapmaya hazır mısınız? Hadi bakalım gelelim. Sürpriz!
Anne ödümü patlattın.
Ne yapıyorsun burada sen?
Kitap okuyorum.
Kitap okuyorsun. Ben neden geldim sence?
Oda tanıtımı mı yapacağız?
<laughs> Hayır, oda baskını yapmaya geldik. Hem odamızı tanıtalım hem de seni böyle odanda ne yapıyorsun diye bir bakmaya geldik. Ne yapıyordun?
Kitap okuyordum. Da, ne oldu yani?
Evet, kalk bakalım. Ne kitap okuyordun bakayım kitaba?
Ben şu an Küçük Prens.
Küçük Prens. Hmm. Sen yüzüne ne yaptın?
Sim.
Bakayım şöyle. <laughs> Allah'ım yarabbim. Evet, bize biraz, biraz odanızı tanıtır mısınız? Bak kitaplarını da koyuyor düzenli düzenli.
Tamam. Evet arkadaşlar, benim en sevdiğim kitaplar bu.
Merhaba dedim mi artık arkadaşlara?
Merhaba arkadaşlar. Onu unutmuşum. Burada benim en sevdiğim kitaplarım var. İşte böyle çikolatalı masallar, Ege'de Yanan Gül, işte sonra burada
Dünya Çocuk Klasikleri kitapları.
e, Fatma Kuş Cennetinde
Cennetinde. Fatma serisi. Bunlar ne? Bu gözlük kimin? Mesela.
Osmişin.
Osman. <laughs> Bu oyuncaklar kimin? Bu resimdeki kim?
Benim. Bu.
Evet, bu kim?
Bu.
Evet, kim o?
Ben.
Kim?
Ben.
Ben. <laughs> Evet, bunlar ne? Ne kadar çok ayın varmış Kömür Prenses.
Bakın orada da var. bir, iki, üç, dört.
Bunların isimleri var mı? Vay, bu kocamanmış.
Bunun ismi Bombo.
Bombo. Bunun ismi ne?
Tospik.
Ötekinin?
Köpecik.
Bunun?
Ayıcık.
<laughs> Bunun?
Bunun mu?
Evet, şunun.
Tavşik.
Bunun?
Onun ismini koymadım ama Bordo olsun.
Bordo. Bunlar nedir? Eşya, kıyafetli? Ama makyaj malzemelerin mi?
Evet.
Bir tane madalya görüyorum orada. Hmm, okumaya yazmayı öğreniyorum. Madalyası. Yakışıklı Prens senin yok mu?
Var.
Aşağıda mı? Nerede?
Aşağıda.
<laughs> Evet. Burada aa, kapıda bir tane daha ayıcık var. Ne kadar çok ayı seviyorsunuz Kömür Prenses.
Bu benim canım. Boca Jojo bunun ismi. Bu hepsinden ayrı.
Moca Jojo neden o hepsinden ayrı?
En sevdiğim de o yüzden.
Çünkü o kimden kaldı?
Annemden.
Annesinden kaldı. Oo, yakışıklı prens gelmiş. Hoş geldiniz.
Fulluk.
Biz bir oda turu yapıyoruz da. <laughs> Sesini kıstı ya. <laughs> Evet.
Kız sana kız.
Burada ne var? Bak.
Benim güzel bir.
İnsan geceliğin asar mı?
Asar.
Neden?
Benim canım öyle seviyor.
<laughs> Senin canın öyle mi seviyor? Evet, dolabına bakalım arkadaşlar. Dolabını bir kontrol edelim.
Temiz ki. Bak.
Vay.
Sizce düzenli mi arkadaşlar? Düzenli ise bir like atalım.
Bir like değil. Bin like.
Bir like atalım. <laughs> Düzenli herhalde arkadaşlar, değil mi? Aman Allah'ım, yukarıda yine neler var böyle? Ne bunlar? Gene ayıcık. Bunların ismi ne?
<laughs> Onun ismi Maviş ve Tombiş.
Tombiş. Dolabın kapağına neler çizdin böyle? Bu Minecraft karakteri galiba, değil mi?
Evet.
Bu Squidward mıydı?
Evet.
Çok güzel olmuş. Evet, şimdi ne, neyi tanıtıyoruz?
Yatağımım. Anam da bu da Roblox.
Evet, yatağını tanıtıyoruz. Yatağın. Burada mı yatıyorsun?
Evet.
Oo, prenseslere layık civindiriğin de var. Onların adı ne? Bak yine ayıcıklar var.
<laughs> Ayıcık değil ama.
<laughs> Onların adı ne?
Bunun ismi ne biliyor musunuz? Pembiş.
Pembiş. Bunun
Bu da özel.
Bunun ismi
Bu da insan gibi bu da. Anlıyor musunuz? Gerçek bu gibi.
adı ne?
Sarı kız.
Sarı kız. <laughs> Evet, burada oturma köşeniz var herhalde.
Bunun ismi Bunun ismi Nam Nam.
Evet. Daha demin
Ne?
Nam Nam.
Nam nam. Evet, şimdi senin yatağına mı geçtik?
Nom nom.
O...
Bu da Abdurrezzak olan.
Numu.
Ne?
Mamucuk.
Mamucuk. Senin, sen de ayıları seviyorsun. Bak yastıkta bile ayı var arkadaşlar.
<laughs>
Mamucuk.
E, ama perde kız işi olmuş.
Evet.
Neden öyle?
Ben istedim.
Sen ilk çocuk olduğun için mi?
Evet. İlk göz ağrı benim.
Bakalım arkadaşlar, tabloları da var bakın. Birer tane ışıklı tabloları var.
Işıklı.
İkisi de galiba kız kulesi değil mi?
Evet, orada da var.
Nerede?
Orada.
Aa, orada da varmış arkadaşlar. Bu ne?
Cami.
Ortaköy Camisi, evet. Evet, odamız bu kadar herhalde. Aa, davul var. Davul kimin?
Oskan'ın.
Kömür Prens, Yakışıklı Prensim mi?
Osmiş'in. Evet, Osmiş'in.
Bilgisayarlar görüyorum orada.
Evet. Bizim.
Sizin?
Bizim.
<laughs> Sizin, evet. Evet, başka neyi tanıtabiliriz? Burada ne var?
Bir tanesinde ben çalışıyorum, bir tanesinde ablam da. Açmayı, açmasak.
Neden?
Açmayalım orayı.
Arkadaşlar merak ediyorsa.
Açmayalım.
Şöyle bir gösterelim bir kere ya. <laughs> Hadi göster göster bize. Merak ediyor bak arkadaşlar. Ha, havlular falan var herhalde değil mi?
Böyle.
Orada, evet.
Adaya da gittik. Adaya gittiğimizde biz burada yani.
Evet arkadaşlar. Ee, bir günübirlik tatil videomuzu kanalımıza girip oradan izleyebilirsiniz.
Evet.
Evet, odam, odam bu kadar. Ne yapıyordum ben gelince gelesiye kadar?
Kitap okuyordum.
Başka ne yaptım bugün? Anlat bakalım.
Yüzüme sim sürdüm. Onu. Ondan sonra kitap okudum yani. Sabah her zamanki gibi erkenden kalk.
Zaten şu an ev kombinindesiniz.
He.
Çok şıksınız.
Teşekkürler.
Yakışıklı Prens'e bakalım.
<laughs>
O da ev kombini. <laughs> Çok şıksınız beyefendi.
Oscar'ın tatil ev kombini o. <laughs>
<laughs> Tatil ev kombini. Evet ama perdenize, şu e, tül perdenize bayıldım.
Bayılacaksınız tabii. Ben bile yatarken bayılıyorum.
Yalnız aklıma gerçekten takıldı. Neden geceliğinizi asıyorsunuz? İnsanlar katlar, ya yastığının altına koyar, ya yatağının ucuna koyar, ya da dolabına.
Arkadaşlar bakın. Rezil olursunuz, <laughs> yapmayın. Yatağının oraya niye koysun? Kankan geldi. Aa, ben şurada yatayım mı dedi. Yatacak, bir bakacak yarın sabah böyle e, geceliği yüzünde.
Ee?
Geliyor burada, buraya mı koydun? Aa, ben atayım da kendimi kıyafetimi mi giyeyim diyor yani.
<laughs> Haklısın, evet.
Ben de böyle yaptım. Daha kolay oluyor. Çıkartıyorsun, lak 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 giyiyorsun. Lak lak lak.
Çıkartıp giyiyorsun, evet.
<laughs>
Evet arkadaşlar.
Burası da benim canlarımın içi.
Makyaj köşesi. <laughs> Nelerim var?
Ee, yine her zamanki gibi simlerim var. Ojelerim var. Ojelerimin rengini söyleyeyim mi?
Söyle.
Ee, turkuaz, lacivert, nar çiçeği.
Evet. Evet. Evet.
Ee, bu rengi bilmiyorum. Neyse bu. Anlamadım. Rastgele beğendim.
Eflatun gibi.
Ee, bu bebek mavisi.
Evet.
Ee, bu simli.
Simli.
Bu pembe.
Evet.
Bu da bunu çok sevdim. Bu, bu kan kırmızısı mı?
Bordo. <laughs> Evet.
Bordo mu? Ben kan kırmızısı olacağım. Neyse devam ediyoruz. Burada bir rujum var. Çok sevdiğim.
Ruj mu, dudak parlatıcısı mı?
Dudak parlatıcısı.
Evet.
Ruj demiyoruz. Ruj demiyoruz.
Hı hı.
Eh, sonra burada bir tane böyle şaka kanı olacak kadar. Şimdi göstereceğim, siz de anlayın bakın. Bir dok bir dokunması bile bakın ne kadar şey.
Mat ruj. Bakalım. Oo, yüzüğünüz güzelmiş. Bakabilir miyim?
Tabii buyurun.
Çok güzelmiş.
Bakar mısınız arkadaşlar? Bunu şaka kanı olarak bile kullanabilirsiniz.
Ay evet, gerçekten çok güzel.
Çok korkunç.
Başka neyiniz var?
Ee, bir tane fındık faresi var. <laughs> Fındık faresi. Ben çok seviyorum böyle rujları. Minik rujları.
Evet, çok güzelmiş. Başka?
Hmm, bu bunun ismi neydi hatırlamıyorum ama şuraya sürülüyor diye biliyorum, şuralara.
Far mı?
Galiba.
<laughs> Ne, ne olduğunu bilmiyor arkadaşlar. Sürüyor ama bilmiyor ne olduğunu.
Ama şuraya sürülüyor diye biliyorum ben. Göz altlara. Göz kapaklarına pardon.
Hmm. Başka neleriniz var?
Ee, farlarım var.
Farların var.
Bunu çok sevdim. Bakar mısınız? En sevdiğim renkler.
Evet, çok güzelmiş. Diğer taraftakiler neler?
Ee, burada burada da farlarım var bu arada. Burada e, yüz işte şey için, temizlemek için.
Temizleme jeli mi?
Şunlar çok zor çıkıyor, o yüzden bunu. <laughs> O yüzden bu e, siliyorum yani.
Tamam. Ötekiler neler?
Burada benim parfümü çok seviyorum. Ne yapayım?
Tamam. Çok güzel. Başka?
Oluyor.
O da güneş kremini herhalde değil mi?
Evet. Daha var aslında bundan ama bunu koymayı tercih ettim.
Evet.
Genellikle ben bunu kullanıyorum.
Anladım. Peki. Çok teşekkür ederiz bize odanızı gezdirdiğiniz için, tanıttığınız için. Size biraz baskın yaptık ama odanız gayet topluymuş arkadaşlar. Bakar mısınız? Toplu. Şurada bir çanta var. Çantayı oraya koymuş.
Çekmecelerim var.
Çekmeceleriniz var. Çekmeceleri daha sonra tanıtalım isterseniz.
Tamam.
Evet. Daha çok böyle video gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın ve...
Bay bay.